<laughs> Kız Yaren bu yaştan sonra hiç girmeye miydim ben bu işe ya?
Ay Şehriban ablam yapma yani. Sende de var şimdi bir oynaklık. Ben bilmiyor muyum onu ya?
Var var vallahi. Ben gençken düğünlerde falan şarkı söylerdim. Babam çok kızardı. Kız in aşağı, pavyon karısı mısın sen derdi.
Bilmem mi be ablam ya, bilmem mi ya. Yani şey anlamında ablacığım, şimdi baba dediğin tabii kızan bir organizma. Baba kızar yani.
Aman toprağı bol olsun rahmetlinin. Kalmadı öyle eski pavyonlar be kızım.
Niye öyle diyorsun ablam ya? Var yani tek tük düzgün, güzel böyle... Yani gidenlerin yalancısıyız biz de sonuç olarak da yani gidiyorlar anlatıyorlar. Oradan biliyoruz tabii yani.
Var, var da iyice leş olmuş. Ayağa düşmüş her şey. Beşinci sınıf şarkıcılar boru sesleriyle şarkı söylüyorlarmış.
Of of Şehriban ablam of. Ha, ablam makyajın bitti mi, hazır mısın?
Bitti bitti. Ay ya çok heyecanlıyım, çok hazırım. Sanki elli yıldır bu anı bekliyorum kız. Kalbim gümbür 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 atıyor benim.
Kız ben senin heyecanını yerim, heyecanını. Hadi ablam şimdi sen hazırsın. Benle Karlos üstümüzü giyinelim. Ben küçükten millete haber veriyorum.
<laughs> Tamam.
Sevgili seyirciler, şimdi de mahallemizin gururu olan Ceyhun komiserimizin küçüklüğünden beri en çok beğendiği sahneyi canlı canlı izleyeceksiniz. Şehriban Teyze ve Beyaz Kelebekler.
Sen gidince bak neler oldu. Kalbimin ucu yandı tutuştu. Sen gidince bak neler oldu. Kalbimin ucu yandı tutuştu. Şu dünyanın düzenine bak. Şu dünyanın düzenine bak. Benim sevgilim neden yok oldu? Benim sevgilim neden yok oldu? Hop tirili lay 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 lom. Hop tirili lay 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 lom. Ah bu dertler canıma yetti. Çekilen acılar nedense çabuk bitti. Ah bu dertler canıma yetti. Çekilen acılar nedense çabuk bitti. Şu dünyanın haline bak. Şu dünyanın haline Bak. Giden sevgilinin yenisi geldi. Giden sevgilinin yenisi geldi. Hop tirili lay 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 lom. Hop tirili lay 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 lom. Sen gidince bak neler oldu. Kalbimin ucu yandı tutuştu. Sen gidince bak neler oldu. Kalbimin ucu yandı tutuştu. Şu dünyanın düzenine bak. Şu dünyanın düzenine bak. Benim sevgilim neden yok oldu? Benim sevgilim neden yok oldu? Hop tirili lay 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 lom. Hop tirili lay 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 lom. Hop tirili lay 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 lom. Hop tirili lay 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 lom.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?